Herkese merhabalar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün gördüğünüz gibi sizler için e, kıyma soslu makarna yapacağız inşallah. Bunun için iki yemek kaşığı e, tereyağımızı, bir orta boy soğanımızı soteliyoruz. Dondurucuda benim yine yazdan attığım e, yeşil biber ve kapya biber ekleyeceğiz yine sotelenen soğanımıza. Tüm malzemeleri pembeleşene kadar kavuracağız, soteleyeceğiz. Sotelenen e, malzemelerimize yine bir iki yüz elli gram kadar kıymamızı ekliyoruz. Kıymamızın da rengi dönene kadar yine tüm malzemeleri kavurmaya devam ediyoruz. Rengi dönen kıymamıza baharatlarını ekliyoruz. Bir tatlı kaşığı kadar pul biber, yine bir tatlı kaşığı kadar karabiber, yine bir tatlı kaşığı kadar e, kekik. Tabii bu malzemeler sizin damak lezzetinize, damak e, tadınıza göre değişebilir. Arttırabilirsiniz. Hepsini yine kavuracağız, karıştıracağız. E, pişmeye yakın tuzunu ekleyeceğiz. Tuzunu ekledikten sonra da bir iki karıştırıp artık salçasını ekleyeceğiz. Bir yemek kaşığı kadar biber salçası kullandım ben. Biber salçasını ekleyip iyice biber salçasının da lezzetini vermesi için kavuracağız. Ardından en son sarımsağını ekleyeceğiz ki sarımsağın o aroması, o enfes aroması yemeğimize tadını versin. İyice pişirmemek için, yani sarımsağın tamamen tadı kaybolmaması için sarımsağımızı en son ekliyoruz. Tüm malzemeleri tekrar karıştırıp e, sıcak suyunu ilave edip e, yine bir üç beş dakika e, bu şekilde pişirip e, sosumuzu hazır hale getirmiş olacağız. Makarnamız için e, kıymalı sosumuz hazır. Makarnamıza geçebiliriz. Evet, e, makarnamız için önceden e, suyumuzu kaynatmamız gerekiyor. Kaynamış suyumuza makarnamızı ekliyoruz. E, çok öldürmeden, bu makarnayı çok hırpalamadan ve çok karıştırmadan pişirmeye bırakacağız. Tuzunu ekleyip pişmeye bırakıyoruz makarnamızı. Ben bu tarif için tagliatelle makarna cinsini kullandım. Tabi isteyen istediği makarna çeşidini kullanabilir. Yine bu tarif için spagetti de çok güzel olur. E, tereyağımızı iki yemek kaşığı kadar tereyağımızı köpürene kadar erittikten sonra e, süzmüş olduğumuz makarnalarımızı e, köpüren ve hatta hafif kızarmaya doğru giden tereyağımıza ekleyeceğiz. Bayağı köpürdükten sonra o köpüğü dinsin ve sonra te-, e, makarnayı ekleyelim.
Makarnamızı iyice tereyağıyla özdeşleştirdikten sonra artık servis için makarnamız ve kıymamız hazır hale gelmiş olacak. Tereyağını iyice makarnamızın her yerine yedirelim. Evet, şimdi artık soslu makarnamız hazır, kıyma soslu makarnamız hazır. Sunum için e, hazırız. Hiçbir nimetin hiçbir mutfaktan eksikliğini Rabbim göstermesin. Yediğimiz her nimetin vücudumuza sıhhat ve afiyet getirmesi duasıyla. Kanalımıza abone olmayı ve gönderilerimize beğeni atmayı lütfen unutmayalım. Kıyma sosumuzdan arzuya göre e, ve isteğe göre e, ekleme yapabiliyoruz. Afiyetle ve sağlıkla e, yemeniz temennisiyle. Huzurunuz daim, bereketiniz bol olsun. Hoşça kalın.